Merhaba arkadaşlar, ben Ali Osman, kanalın kralından farklı bir video ile yine karşınızdayız. Bu videomuzda sizlere internet üzerinden, Google Chrome üzerinden bir eklentiyi tanıtacağız arkadaşlar. Eklentimizin adı Get Them All Video Downloader arkadaşlar. Bu downloaderle, yani video downloaderle istediğiniz siteden istediğiniz videoyu indirebilirsiniz. Bunun için hiçbir sınır yok. Sadece YouTube'dan video indiremiyor arkadaşlar. Zaten YouTube'dan da nasıl video indirildiğine dair videolar çekmiştik. Bunu da YouTube kanalımızdan bulabilirsiniz. YouTube hariç istediğiniz yerden videoları indirebiliyor. Bu film siteleri olsun, anime siteleri olsun, Facebook, Vine veya ismini getiremiyorum, Instagram olsun. Onun gibi sosyal sitelerden istediğiniz kadar video indirebilirsiniz arkadaşlar. Hatta Meiru'yu falan duymuşsunuzdur ya da VK videoyu duymuşsunuzdur. Biliyorsunuz ki bütün film sitelerinde neredeyse bu ikisi kullanılıyor. Meiru Player ve VK Player kullanılıyor ve VK'nın büyük bir server olduğundan dolayı kullanıcılar filmleri onun içerisine upload ediyorlar arkadaşlar. Kimin yüklediğini gördüğünüz kullanıcının tüm videolarını da görebiliyorsunuz. Tabii VK'ya abone üye olmanız gerekiyor. O da ücretsiz bir üyelik. Facebook gibi çalışıyor aynı. Sadece içerisine video arşivleri oluşturuyorsunuz. Yani oradaki kullanıcıların videolarını tamamen işte Türkçe dublaj 720 piksel ya da 1080 piksel filmleri rahatlıkla bilgisayarınıza indirebilirsiniz veya arkadaşınızın videolarını indirebilirsiniz veya da şu da var. Tabii bunu artı 18 olarak sınıflandıracağım bu videoyu arkadaşlar. Erotik sitelere de erişim yaptığınız zaman işte DNS değiştirip ya da VPN kullanıp da girdiğiniz zaman oradaki videoları da rahatlıkla indirebilirsiniz. Nasıl çalıştığını teker teker sizlere göstereceğim. Eklentiyi Google Chrome için gösteriyorum arkadaşlar. Mozilla Firefox'ta var mı bilmiyorum ama Internet Explorer'da yoktur muhtemelen. Mozilla'da olabilir arkadaşlar ama bilmiyorum yani. Bakmadım. Çünkü genellikle hep Google Chrome kullanıyorum. Google Chrome üzerinden ben size nasıl çalıştığını ve nereden yükleyeceğimizi göstereyim. Öncelikle uygulamalar kısmından tıkladığınız zaman web mağazasına girin veya da Google üzerinden Web Store yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Chrome web mağazası açılıyor. Girdiğiniz zaman bu şekilde mağaza çıkıyor. Gördüğünüz gibi ikisi de aynı. Buraya da Get Them All yazdığınız zaman get yazın sadece. Uzantılar diyelim. Uzantılarda o kadar çıkmadı. Get Them All.
Bu şekilde yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Get Them All Video Downloader yazmanıza gerek yok. Zaten sadece Video Downloader diye yazsanız da arayıp buluyor uzantıları. Buradaki Chrome'a ekle şeklinde yazar. Benimki eklendiği için oyla diyor arkadaşlar. Siz de Chrome ekle yazar eğer eklemediyseniz. Ekledikten sonra da bu şekilde oluşur. Oluştuğu zaman da şurada küçük bir ikon oluşur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Get Them All'ın ikonu. Şimdi gel gelelim ikon nasıl çalışıyor? Yani video downloader nasıl çalışıyor onu görelim arkadaşlar. Şimdi buradan bir film sitesine girelim öncelikle. Ben genellikle 720 veya Jet Film İzle'yi seviyorum. 720 piksele giriyorum arkadaşlar. Mesela şu yeni bir çıktı Bayan Peregrine'in Tuhaf Çocukları diye güzel bir film ama Türkçe dublaj olmadığından dolayı izlemiyorum. Yani altyazıyı da seviyorum ama izlemedim arkadaşlar. Neyse biz ona şu Officer Down'u izledim. Biraz Sin City tarzı bir film. Ben bunu açayım en iyisi. Filmin yüklenmesini bekleyelim arkadaşlar. Filmimiz yüklendi. Şu anda 7 tane seçeneğimiz var. Siz hangisini tercih ederseniz gördüğünüz gibi Plus Player 1080 piksel veriyor. Uptobox 1080 veriyor. Okru 1080, Meiru 1080. İkinci Meiru seçeneği 720 piksel veriyor. OpenLoad 720 OpenLoad. Movshare 720 veriyor arkadaşlar. Tabi siz hangi görüntü kalitesini seçip filmi izlerseniz gene onu da video downloader içerisinde görebileceksiniz. Şimdi biz burada filmimizi oynatalım. Biraz bekleyelim arkadaşlar. Çünkü açılışta bu 480 piksel olarak açılıyor. Biz bunu 1080 piksel olarak açacağız. Gördüğünüz gibi burada seçenek var. 1080'i yaptık. Filmin yüklenmesini bekliyoruz yeniden. Çünkü film yüklenmeden buradaki video görünmez. Şu an yüklendi. Biz durdurduk. Durdurduktan sonra buradaki ikonun üzerine tıklıyoruz. Sol tıklayla seçme seçeneğiyle. Burada arkadaşlar bağlantılar var. Yani site içerisinde bağlantıları görebiliyorsunuz. Kaç tane? 125 tane bağlantı. 29 tane resim bağlantısı varmış. Belge bağlantısı yok. Bir tane de Flash Player bağlantısı var. Bu bizdeki görmedi. Flash Player olduğu için mi görmedi anlayamadım. Neyse şunu yapalım, yeniden deneyelim.
Evet, onu görmedi. Plus Player bir görmedi arkadaşlar. Uptobox olarak çalıştıracağım. Şimdi şöyle bir şey var. Yani tüm siteler Plus Player video seçeneği koyuyor ama bu film indiremeyeceğiniz anlamına gelmez. Çünkü burada 7 tane seçenek var arkadaşlar. Bu 7 seçenekten yüzde, çok özür dilerim, hıçkırık tuttu. %80 indireceğiniz video seçenekleri, yani oynatma seçeneklerinden indireceksiniz arkadaşlar. Çünkü daha önce denedim ben bunu. Plus Player üzerinden böyle bir hata aldım. Bunu ilk kez aldım. 120 saniye bekleyin diyor. Bunu bekleyemem arkadaşım ben. Okru'yu açacağım ben. Arkadaşlar çok özür dilerim. Aslında böyle bir sorunla karşılaşmadım daha önce. Video anında olmasından dolayı özür dilerim sizlerden. Ben size sadece film üzerinden değil birçok site üzerinden de bu örneği göstereceğim. Niye bu filmi seçtiysem anlayamadım. Bu uğursuzluk var bu filmde ya. Evet, şu anda açıldı. Yine bakalım videomuzu görecek mi? Buradan videolarda niye görmedi bu? Get them all 400 byte. Evet, şu anda gördü. 900 kilobayt. 1.5 megabayt. 4, ne bu ne ya? Bu kadar videoyu görüyor ama reklam videolarını görüyor şu anda arkadaşlar. Şu neymiş bakalım bir. Gördüğünüz gibi filmin direkt linkini verdi ama playersız mı artık anlayamadım. Siteye hariç bir yerde mi çalışmıyor? Bir daha açalım. Çalışmıyor arkadaşlar. Bir de diğer alternatifi de deneyelim. OpenLoad 720'yi deneyeceğim bir de.
Zaten böyle bir tane eklenti var. O da otomatik indiriyor filmleri. Yani ne bulursa otomatik indiriyor. Tampermonkey üzerinden bir eklenti var arkadaşlar. Evet, burada filmimizi görmüş. Gördüğünüz gibi 1.26 GB. Linke tıkladığımız zaman bu bir tane eklenti var arkadaşlar. Video dosyaları nerede görse durduk yere indiriyor. <laughs> Bir daha bakalım bize en iyisi. Evet, otomatik indiriyor. Şimdi bunun üzerinden indirme işlemini nasıl yapacağız onu gösterelim. Çok basit arkadaşlar. Burada bir film seçtiğiniz zaman bu 720 piksel veya 1080 piksel veya 2K kalitesinde bir film seçtiniz. Bu filmi bilgisayarınıza indireceksiniz. Tabii Tampermonkey eklentim olduğundan dolayı benimki otomatik iniyor arkadaşlar. Bununla alakalı bir eklenti değil. O ayrı bir eklenti. Ben Get Them All Downloader'ın nasıl çalıştığını göstermek için videoyu çekiyorum. Zaten linki de vereceğim. Video altından direkt olarak linke ulaşıp kendi bilgisayarlarınızda Google Chrome üzerine eklentiyi ekleyebilirsiniz. Şimdi gelelim. Burada zaten sağ tarafında download yazıyor arkadaşlar. Ama şu var ki şunlara dikkat edin. Reklam videoları olabilir. Bir de bu indirmeleri yaparken zaten biliyorsunuzdur. Bu indirmeleri yapabilen arkadaşların internete sınırsız olması gerekiyor. Yani 7 GB'lık bir sınırınız varsa gördüğünüz gibi bu 1.26 GB, yani 7 GB'ın 1 GB'ı gider. Onun için söyleyelim baştan yine. Burada linke tıkladığınız zaman ikinci bir ekran açılır. Ekranda filmin tamamen tam ekranını görürsünüz. Benimki direkt indiriyor. Ben de eklenti olduğundan dolayı arkadaşlar. Ya da buradan download dersiniz. Download dediğiniz zaman buraya nereye kaydedelim diyorum. Masa üstüne dedik arkadaşlar. Kaydet dedik. Kaydet dedikten sonra sol tarafta gördüğünüz gibi indirme işlemi başlıyor. Bizimki kaç dakika sürüyormuş? 54 dakika. 1.3 GB'lık veriyi 54 dakika içerisinde indirecek. Sizinki de internet hızınıza göre değişiyor arkadaşlar. Şimdi gelelim şunu. Şöyle bir özellik daha var. Resmi gördünüz. Sağ tıkladığınız zaman arkadaşlar burada Get Them All seçeneği olması gerekiyordu. Yok, benimkinde kalkmış mı anlayamadım. Buradan görüntüler kısmına geldiğiniz zaman diyelim ki bu neymiş? 725 Vals.
Gördüğünüz gibi resmin orijinal yüklenmiş halini gösteriyor arkadaşlar. Bu orijinal yüklenmiş hali. Mesela bu Google Play'de bir resim arattınız görüntülerde. Arattığınız resim reklam içeriyor. İşte illaki siteye git diyor size. Siz de GetThemal ile bu şekilde resimleri, yani orijinal kalitede işte 4K kalitesindeki resimleri, wallpaperleri veya ekran duvar kağıtlarını, bilgisayar duvar kağıtlarını rahatlıkla bilgisayarınıza tek bir tıklama ile indirebilirsiniz. Şimdi bu film sitesiydi. Yani bu benim örnek verdiğim bir tane film sitesinden biriydi. Sizin aklınızda belki binlerce film sitesi de olabilir. Şimdi gelelim bir tane anime sitesine gidelim arkadaşlar. Ben Türk animeyi seviyorum. Bir de Dragon Ball izlediğimden dolayı bir tanesini seçeceğim. İşte A'dan başlayacağım. Şimdi D'ye gidip kim iş yapacak, uzatacak. Ya da A'dan demeyelim. Yani en azından ilham olsun diye güzel bir şey yapalım. Biz P'den yapalım. Pokemon'u bulalım arkadaşlar. Pokemon'un eski klipte videolarını bulalım. Bakalım Pokemon var mı? Paradise, Paradise, Bird, Peach Girl, Persona 3, Persona 4. Evet, Pokemon. Gördüğünüz gibi burada var. Pokemon'un tüm bölümlerini burada bulabilirsiniz. Zaten burada 357 tane bölüm var galiba. Bakalım kaç bölüm varmış. Şu sağ tarafta menüde gördüğünüz gibi aşağı kaydırıyoruz. Kaç tane yok. 6 sezon, sezon 40 finali. Evet. 275 var. 276 5. sezon var. 6. sezon bir bölüm daha 7, o 6. sezona çıkmış 40. Yani 570, 300 dediğiniz gibi 330-340 civarında bir video var arkadaşlar. Şimdi biz birinci bölüme tıklayalım. Yani bunu örnek olarak gösteriyorum ben size. Kendi bilgisayarlarınızda bu şekilde arşivde yapabilirsiniz. Gerçi alt yazılımı yoksa, çok özür dilerim ben. Alt yazımı yoksa Türkçe dublaj mı onu bilmiyorum. Videonun yüklenmesini bekleyelim. Biz yine buradan da kontrolümüzü yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi video halen yüklenmediğinden dolayı no detected diyor. Yani bir veri yok. İkinciye bakalım.
Şuradan bir tanesini seçelim. Meta'yı seçelim. Alt tarafta birçok player var arkadaşlar. Yani bu player'lerden birisi hata verirse diğer bir player'ı seçebilirseniz. Evet, şu anda yüklendi. Gördüğünüz gibi şu anda Meta yüklendi arkadaşlar. İkinciyi açtığımız zaman zaten direkt benimki filmleri indirdiğinden dolayı eklenti var. Ayrı bir eklenti. Yeniden Get Them All üzerine tıkladığınız zaman burada videoları görüyorsunuz. Tabi bu videonun hangisi olduğunu öğrenebilmeniz için de gördüğünüz gibi 51 MB, 38, 51,5 MB var. Bir tane daha 51,5 MB var. Birisi Meta 1, Meta 2 seçeneği var arkadaşlar. Başka da yok. Bunların herhangi birine download diyerek buradaki videoları bilgisayarınıza sol tarafta göreceksiniz, birazdan inecek. Şu anda masa üstünden birini seç diyor. Seçtiği zaman sol taraftan ya da siz masaüstü diyorum ben. Siz istediğiniz bir yerde seçebilirsiniz. Sol tarafta gördüğünüz gibi videomuz yine inmeye başladı. Şimdi gel gelelim başka bir yere. Mesela Google'a gidelim arkadaşlar. Resim bulacağız. Evet, 4K duvar kağıtlar, duvar kağıtları diyelim. Bu biz de istemiyoruz abi. Biz görsellerden bulalım. Mesela bu üzerinde reklam olanlar vardır arkadaşlar. İşte illa ki siteye git diye size reklam yönlendirir. Üzerine tıkladığınız zaman biz onlardan bir tanesini bulmaya çalışacağız. Bu resimleri biraz bulmamız zor olacak. Neyse, bunu yine zaten buradan arkadaşlar Get Them All üzerine tıkladığınız zaman, görüntülere tıkladığınız zaman burada birçok wallpaper'i orijinal yüklemelerini görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi az önceki film boyutumuz buraya kadardı. Şu anda buraya kadar arkadaşlar. Film boyutu diyorum, özür dilerim, resim boyutumuz. Yine orijinal boyutlarını bu şekilde Get Them All video downloader üzerinden de görebilirsiniz. Ayrıca bunları mesela diyelim ki herhangi bir şey indiriyorsunuz TurboBit'ten veya işte Mega'dan veya işte Yandex'ten, Google'dan bir şey indireceksiniz. Linki bulamıyorsunuz. Get Them All'da burada bağlantılar üzerine tıkladığınız zaman arkadaşlar ya da belge arşiv, pardon arşiv üzerine tıkladığınız zaman burada mesela işte WinRAR arşivi halinde ya da ISO arşivi halinde veya zip arşivi halinde ya da exe arşivi halinde bağlantıları size gösterir. Bu sayede o bağlantıları da direkt Get Them All üzerinden indirebilirsiniz arkadaşlar. Belirli bir işte captcha kodu girmeden veya 30 saniye veya 1 dakika beklemeden direkt o bağlantılarda indirebilirsiniz. 8K mı diyor ya? 8K mı bu şimdi? Bakalım 8K mı değil mi? Bayağı güzelmiş ama 8K olduğunu bilmiyorum ya. 8K ne kadar bir kapasiteye sahip. Neyse, bunu da gösterdik arkadaşlar. Bu şekilde resimleri aratarak bazılarının üzerinde reklam çıkar. Bu resmi işte indirmek istiyorsanız siteye git der size. Bunu yapacağınız yerde işte Get Them All üzerinden <clears throat> zaten Türkçe video işte der flash ya da belgeler, arşiv karışık görüntüler, bağlantılar şeklinde size seçenekler sunar. Bu seçenekler içerisinde indirmenizi sağlayabilirsiniz. Şimdi gel gelelim işin tuhaf yanına. Tuhaf yanımız bir site seçelim arkadaşlar. Kötü bir site. Bu kötü site üzerinden bağlantılarda nasıl yapıldığını gösterelim. Zaten ben burayı full ulaştıracağım. Bunu da gösterme açısından yapıyorum arkadaşlar ve bu kapanmış bu site. Şimdi siteye geldik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar site üzerinden herhangi bir tane videoya tıklayalım. Bu video üzerinden yine Get Them All seçeneğine tıklayalım arkadaşlar. Burada yüklenen videoları göreceğiz. Bir tane videomuz var, 250 KB, işte 102 MB çıktı. Erotik filmimizin uzantısı çıktı arkadaşlar arka planda. Bunu download ederek bilgisayarınıza çok güzel bir arşiv oluşturabilirsiniz. Ben videoyu burada kapatacağım. Genellikle bu tür şeyler çekmiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın ama zaten bunu da artı 18 olarak sınıflandıracağım.
Yaş altındaki kişiler göremeyecek zaten arkadaşlar. Ama yaş grubunu aşabilen bir eklentimiz vardı. Bunu da tanıttık. Umarım o eklentiyi pek fazla kafaya takmamışlardır. Eğer takarlarsa bu tür videoları izleyebilirler. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Video altına dediğimiz gibi GetThemalL Video Downloader linkini bırakacağız. Siz de o link üzerinden kendi bilgisayarlarınızda ve Google Chrome üzerindeki eklentinizi edinerek kendi bilgisayarlarınızda istediğiniz kadar veriyi indirebileceksiniz. Videomuz bu kadar dediğimiz gibi videomuzu beğendiyseniz beğenmediyseniz de beğenme butonlarına basarak bizi destekleyebilirsiniz. Aklınızda herhangi bir şey takılırsa video altına yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.